Biz gönüllere girmeye geldik. Biz kardeşin kardeşe sırt çevirmediği, kardeşin kardeşe kırılmadığı, herkesin birbiriyle dost olduğu bir Gülüç için geliyoruz. Bizim işimiz sevda işi. Bizim işimiz gönül işi. Bizim işimiz hizmet işi. Bizim koltuk sevdamız yok. Biz daha güzel, daha yaşanılabilir bir Gülüç için geliyoruz. Huzurun, mutluluğun, kardeşliğin daim olduğu, tehdidin olmadığı bir Gülüç için geliyoruz.